Şu anda Ankara'da yaşıyorum. Bir işimiz dolayısıyla geldik. Samsun çok güzel bir şehir. Ben burayı da çok seviyorum. Böyle martılarla, denizle beraber olmak kafayı boşaltıyor böyle, sinir, stres atıyor böyle bakmak. Denize, hava da çok güzel. Biraz burada oturayım, Samsun'u yad edeyim dedim. Çok güzel bir şehir Samsun, çok seviyorum.
Evet.
Gelirken de severek, isteyerek geldim. Gideceğim bugün veya yarın.
Hı hı.
2-3 gündür buradayım. Çok güzel bir şehir gerçekten. Memleketimizin her yeri güzel. Çoğu yeri gezdim ben ama Samsun'dan çok üzülerek ayrılmıştım. Tekrar geldim böyle bir dolaşayım diye. Dikkat etmeleri gerekir. Kendi sağlıkları için dikkat etsinler.
Hı hı.
Sonuçta kendileri hasta olacaklar. Dikkat etmezlerse o acıyı kendileri çekecekler.
Evet.
Mümkün olduğu kadar ara vermek, yani kalabalıklarda dolaşmamak lazım.
Hı
Samsun'a bizim gelişimiz, asker getirdik biz.
hı.
Bugün onu teslim edeceğiz. Hayırlısıyla. Güzel yani Samsun sıcak. Bizim memlekette kar var şu anda.
Evet. Hı hı.
Ben Uşaklıyım. Ama kar var. Tabii tabii elbette. Burası biraz kuru ama evet, ne de olsa idare ediyoruz yani.
Samsun güzel. Büyük şehir olarak, olanak olarak çok güzel. Havası da çok güzel.
Ama Sinop'u değişmem.
Sinop'u değişmezsin.
Sinop hem doğallık olarak hem de gezmek, görmek olarak daha güzel.
Evet.
Orayı da bekleriz. Ben buraya mülakat için geldim. Bizim kuzenin mülakatı var. Ona geldik. Ama ben burada öncesinde 5 yıl okudum. Bu yüzden buraya her fırsatta kendimi atıyorum. Buradan kopamıyorum. Burada bir bağ oluştu çünkü.
Evet.
Bu yüzden buradayım. Bir de gelip görmek için. Ya insanların ihtiyacı aslında dışarı çıkmak, dolaşmak, nefes almak. Bunları olabildiğince daha sakin, daha tenha yerlerde yapmalarını öneririm. Ayrıca yine temizlik, maske, mesafeye her zaman uyulmalı.